Evet. Yurt dışında çalıştığınız şirketlerde Booking.com, ETS yurt içi sadece Booking.com ve bu Airbnb şirketlerinden gelen komisyon ödemelerini her ay bildirmeniz gerekiyor. Oda satışlarından gelen komisyon ödemelerini her ay bildirmeniz gerekiyor. Booking.com ve Airbnb'den gelen komisyon faturaları her ay bildirmeniz gerekiyor. Aklınızda olsun. Müşteriye ayrı bir fatura kesiyorsunuz ya da Booking.com'a ayrı bir fatura kesiyorsunuz ya. O ayrı bir işlem. Bir de gelen komisyonların faturalarını muhasebeciniz her ay bildirmesi gerekiyor. Komisyon faturalarını aklınızda olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.